Öncelikle ihtiyaç malzemeleri hazırlandı. Yardımlar bir bir depremzedeler için yola çıktı. Irak Türkleri el ele verdi, Türkiye'nin yanında oldu. Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Mustafa Türkmen yardımlarla ilgili bilgi verdi.
Birinci gün, ikinci gün Ankara'da kan bağışında bulunduk. Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği olarak. İkinci gün akşamdan beri yollardayız. Bugün Kahramanmaraş'tayız. İlk geldiğimizde Urfa'ya geldik, Antep'e geldik. Kahramanmaraş, Adıyaman. Adıyaman'ın köylerinde de bizim Türkmen ailelerimiz de vardı. Onları da ziyaret ettik. Onları da gıda olsun, malzemeler olsun onları da götürdük. Çok şükür Türkmen elden gelen yardımlar da bütün bölgelerimize götürdük. İstanbul'dan gelen yardımlarımız olsun. Hepsini ihtiyaç sahiplerimize götürdük. Hepsine dağıttık çok şükür. Yemek dağıtımı da yapılacak. Aynı zamanda da gelen gıdaları da tek tek ellerimizle bizim ihtiyaç sahiplerine de götüreceğiz. Hani Türkmeneli'de gönderen yardımları zaten sizin aracınızla da sürekli ekranlarda paylaşılıyor. Aynı zamanda da ister İstanbul'da olsun, ister Ankara'da olsun maddi yardımlarda da bulunmak isteyenler de bizim Türkmeneli İşbirliği Kültür Vakfı'nın hesabına yatırıp Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilciliğine şartlı bağış olarak açıklamada yazarsalar da o şekilde de bağışta da bulunabilirler.